Evet, Netcad'le yol projesi sayısallaştırma işlemine kaldığımız yerden devam edelim. Proje dosyamızı açmakla işleme başlayalım. Proje seç deyip projemizi seçelim. En son tip kesitlerimizi oluşturmuştuk. Şimdi kendi bir şevli kodlu plan ekranı çizdirelim. Kendi oluşturduğumuz planla bize gelen plan arasında bir fark yok mu, var mı yok mu onu bir görelim. Önce bir projemizi açalım. Yeni bir proje açalım ondan sonra. Şevli kodlu planı ekran çizdirebilmek için buradaki şevli kodlu plan seçeneğine tıklıyoruz. Güzergahımızı seçiyoruz. Yol enkesitlerimizi de kırmızı KSP dosyamızı seçiyoruz. Bu kısımlarda istediğimiz ayarları yapabiliriz. Direkt ekranı çizdirelim. Görünümden nokta hatlarını bir kapatalım. Şevli kodlu planımız ekrana çizildi. Şimdi şu kısımda şu kalın objeleri çizdirip bir nokta hatlarını açalım. Şimdi bu planda herhangi bir nokta bırakmayacağım. Bütün noktaları silelim bir. Daha sonra nokta hatlarını açalım. Şu noktaları üst üste bindirelim. Kopyala kaydır yardımıyla sadece noktalarımızı planımızın üstüne kopyalayalım. Yakınlaşıp tekrardan bir inceleyelim. Şimdi şu kısımlarda görmüş olduğunuz üzere bazı ekstra noktalar gibi gözüküyor olabilir. Bu siyah plan siyah yüzeyden dolayı kaynaklı. Yani bu proje çizenle bizim elimizdeki siyah planlar, siyah yüzeyler farklı olduğu için bu kısımlarda farklılık gözükebilir. Önemli olan yol genişliğimizin tutup tutmadığı aslına bakarsanız biraz da. Yani şu görmüş olduğunuz yol son çizgimizin son noktası. İlk çizgilerimizde tutmakta noktalarımızda. Böyle bir kontrol gerçekleştirelim.
Hatta görmüş olduğunuz üzere hendek dibimiz falan tutuyor ama araziye bağlandığı kısımlarda sadece sıkıntılar var. Bu da siyah yüzeyimizin farklılıklarından dolayı kaynaklanıyor. Evet, noktalarımız üst üste biniyor. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Artık diğer aşamaya geçebiliriz. Tekrardan bu planı kaydetmeden çıkalım. Bu planımızı da kaydedelim. Adına şevli kodlu plan diyelim ve kaydedelim. Diğer planımızı açalım tekrardan. Şimdi bir sonraki yapacağımız işlem artık sıyırma kesitlerimizin oluşturulmasına geçebiliriz. Şimdi bizim elimize gelen araştırma raporlarında tekrardan siyah zemin altı sıyırmalar isteyebilir. Sıyırma kazıları. Onun dışında terasman altı iyileştirme kazıları da isteyebilir. Ayrıca sıyırdığımız kısma belli bir yükseklikte taş dolgu yapmamızı da isteyebilir. Şimdi bunun kesitleri nasıl hazırlanır onu göstermeye bir çalışalım. Bunun için Netpro kesit editörü seçeneğini kullanıyoruz. Buraya bizim ihtiyacımız olan kesitleri çağıralım. Siyah kesit, terasman, kırmızı diyelim. Şimdi diyelim ki siyah zeminimizin altını sıyırmak istiyoruz biz. Bunun için siyah zemin seçiliyken kesit işlemleri zemin sıyırmaya giriyoruz. Buradan referans kesit dediği hangi kesitin altını sıyıracağını bize söylüyor. Siyah kesitimizin altını sıyıracak. Sınırlayan kesitimizde terasman kesitimiz olacak. Ve dolguda, sınırımızda dolguda olacak. Çünkü neden? Zaten yarma kesitlerinde zeminimizi terasman seviyesine kadar zaten sıyırıyoruz. O kesitlerde sadece terasman altı isteniyorsa terasman altı iyileştirme kazıları yapılıyor. Onun da nasıl ayarlandığını göstereceğim. Şimdi diyelim ki siyah zeminimizin altını terasmanın dolguda olduğu kesitlerde sıyırmasını istiyoruz. Burada istersek farklı kilometrelerde farklı sıyırma yükseklikleri ayarlayabiliriz. Diyelim ki mesela sıfırımızda 300 arasında, 300. metre aramızda 1,5 metre sıyırma istiyoruz diyelim. Araştırma raporumuzda bunlar olduğunu varsayalım. 300 ile 830. metre arası 1 metre olsun. 830'da da geri kalan kısımda 1580'e kadar kesit oluşturmuştuk. 2000 yazalım. 80 santim sıyırma olduğumuzu, sıyırma kazısı istendiğini varsayalım. Bunları girdikten sonra, bu ayarlamalarımızı yaptıktan sonra ön izleme ile Kesitimizi oluşturmadan önce ön incelemesini yapabiliriz. Terasman sıyırma rengini pembe yapalım. Şu kodlarımızı kapatalım. Şimdi terasmanımız burada siyahın üstüne aynı şekilde bunu getiriyor. Şöyle aşağı indiğimizde görmüş olduğunuz üzere yarma kesitlerinde herhangi bir işlem yapmıyor. Terasmanın dolguya geçtiği kısımlarda artık zeminin altını verdiğimiz sıyırma yüksekliği kadar siyah zeminin altını sıyırmaya başladı. Şöyle bakalım herhangi bir sıkıntı var mı? Evet, yarmaya geçti, ilk yerde kesti. Sadece dolguda olduğu, terasmanın dolguda olduğu yerleri siyah zeminin altını verdiğimiz yükseklik boyunca sıyırdı. Yarma kesitlerinde herhangi bir işlem yapmıyor terasman altına. Evet, uygunluğunu kontrol ettikten sonra eğer uygunsa tamam deyip kesitimizi oluşturuyoruz. Add sıyırma diye bir tabaka getirdi. Bunun üstüne sağ tıklayıp yeni isimle sakla diyoruz. Ekle diyoruz. Diyoruz ki dolguda sıyırma anlamına gelen bir isim verdik. Tamam diyoruz ve kaydediyoruz. Şimdi peki terasman altı iyileştirme kazılarımızın olduğunu varsayalım. Bunu nasıl ayarlayacağız? Yani terasmanın altını sıyırmak istiyoruz diyelim. Terasman seçiliyken, terasman kesit seçiliyken kesit işlemleri zemin sıyırmaya tekrardan tıklıyoruz. Referans kesitimiz bu sefer terasman oluyor. Sınırlayan kesitimizi de siyah zemin olarak seçiyoruz. Ve burada sınırı dolguda olarak, yani bir ters etki yaratması için bu sınır seçeneğini dolguda olarak seçiyoruz. Tekrardan sıyırma yüksekliklerimizi girdiğimizde diyelim ki aynı siyah zemininizin altında sıyırdığımız aynı kalınlıklarda olduğunu varsayalım. Neydi? 1,5 metreydi. 300 ile 830 arası 1 metreydi. 830 ile 2000 arası da 80 santimdi. Şimdi bizim bu sıyırmasını yaparken tam hendek dibine kadar sıyıracak. Peki ben hendek dibine kadar uzanmasını istemiyorum. Sadece yol platformunun olduğu, yani YKO ve YK kodlarıma kadar sıyırmasını istiyorum dersem, buradan kodların arasında sıyır seçeneğine tıklayıp yol solu için YK'yı, YKO'yu, yolun sağı için de YK seçeneğini işaretlersem sadece bu kodlara olan kadar kısımlarını sıyıracak. Ön izleme diyelim, inceleyelim.
Tekrardan rengini bu sefer turuncu yapalım. Görmüş olduğunuz üzere terasmanın yarmada olduğu yerlerde hendek dibine kadar uzatmadan sadece YK ve YKO kodlarına kadar kesitimi sıyırdım. Görmüş olduğunuz üzere sadece terasmanın yarmada olduğu kısımlarda terasmanın altını sıyırıyor. Yani sıyırma kesitini oluşturuyor. Şimdi şu kesitte bir sıkıntı var. Bunu da nasıl düzelteceğimizi hazır gelmişken gösterelim. Hem de iyi bir örnek olur. Kapat diyelim. Kesitimizi oluşturalım şimdi öncelikle. Tamam deyip. Üstüne sağ tıklayıp yeni isimle sakla diyoruz. Ekle diyorum. Y sıyırma adında bir isim veriyorum. Tamam'a tıklıyorum. Şimdi şunları öncelikli olarak bir kapatalım. Şimdi bu seçenekler seçiliyken görsel, yani bu üç kesit ekrandayken görsel en kesit izleyiciye tıklayalım tekrardan. Bozuk olan o kesitimizi nasıl düzelteceğimize bakalım. Şimdi rengini tekrardan turuncu yapalım. Şu kesitlerden birindeydi. Aynen. Şimdi 1510. kesitimizde kesitimizi bağlamadı. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Çizimimizi netcad ekranına çizdirip orada düzenlemelerimizi yapıp tekrardan kesitimize tanıtacağız. Bunun için eğer böyle tek kesitteyse sadece burada görmüş olduğunuz düzenle seçeneğine tıklayıp Netcad'e aktar diyoruz. 1510. kilometremi Netcad'e aktarmasını istiyorum. Netcad ekranına çizdi. Çizdikten sonra Y sıyırma tabakasını aktif hale getirip çizgi yardımıyla son noktamı açıyorum. Çizgi çiz yardımıyla bu iki kesitimi birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra tüm tabakalarımın gözünü açıyorum. Tekrardan kesitimin olduğu yere geliyorum. Kesit editöründeki görsel en kesit izleyicime. Düzenle Netcad'den oku diyorum. 1510. kilometre kesiti başarıyla güncellendi diyor. Tekrardan geliyorum üstüne. Görmüş olduğunuz üzere kesitim artık kapandı. Kübaj hesaplama uygun hale geldi.
Şimdi sıyırma kesitlerimizi düzenledikten sonra şuradan tekrardan bir kesit editörüne girip kontrol edeceğim. Tamamdır. Herhangi bir sorun yok. Şimdi sıyırma kesitlerimizi oluşturduktan sonra artık bununla işimiz kalmadı. Diyelim ki taş dolgumuz var. Yani belli bir yükseklikte taş dolgu yapmamızı istiyor sıyırdığımız kesitin üstüne. Şimdi dolgu kesitlerimizde diyelim ki ne demiştik? Dolgu sıyırmamızda şöyle yükle deyip getirelim. 0 ile 300 arasında 1,5 metre sıyırmıştık. 300 ile 830 arası 1 metreydi. Şimdi varsayalım ki sıyırdık. 1,5 metre sıyırdığımız yere 2 metre taş dolgu yapacağımızı varsayalım. 300 ile 830 arasında 1,5 metre varsayalım. 830 ile 2000 arasında 80 santim sıyırmıştık. Bunu da siyah zeminimizin, siyah kotumuzun 50 santim yukarısına varsayacak şekilde ayarlayalım. Yani şimdi 1 metre sıyırmıştık, 1,5 metre dolgu yapmıştık. Yani nedir? Siyah kotlarımızın 50 santim yukarısına kadar 50 santim yukarısına kadar bir taş dolgu yapacağımızı varsayalım genel olarak. Bunun için nedir? Siyah zeminimizi bir 50 santim yukarı ötelememiz lazım. Tekrardan siyah seçilirken kesit işlemleri zemin sıyırma diyorum. Bu Netcad'in yeni versiyonlarında mevcut bu şey. Siyah seçilirken referans kesitimiz, yani hangi kesiti işlem yapacağımı soruyor. Siyah kesiti işlem yapacak. Sınırlayan kesitin bir önemi yok. Tüm kesitlerde yapacak. Sıyırma yüksekliğimizi bu Netcad'in yeni versiyonlarında var. Buraya eksi değer girebiliyoruz. 0.50 santim yukarı ötelemesini istiyorum. Başına şimdi neydi? 1 metre yazdığımda başında artı ifadesi olduğunda aşağıda yönde bir hareket yapıyordu. Başına eksi getirirsem tam tersi yönde yukarı doğru bir öteleme hareketi yapacak. Tekrardan siyah kotumuzu 50 santim yukarı, aynı şekilde burada da 50 santim yukarı doğru ötelemesini istiyorum. Ön izleme yardımıyla bir görelim neler yaptığını. Şimdi şuna baktığımızda rengini mor yapalım.
Turkuaz yapalım. Görmüş olduğunuz üzere siyah zeminimizi 50 santim yukarıya öteledi. Aynı şekilde paralel attı diyelim hatta. Bütün girintisi çıkıntısıyla beraber. Şöyle bir inceleyelim. Şimdi burada kırmızı kesitimiz gösteriyor ama bunun terasman olduğunu varsayalım. Şimdi bizim yapacağımız taş dolgu terasmanımızda sınırlı olacak. Yani terasmanımızın dışına taşmaması gerekiyor. Bunu nasıl ayarlayacağız? Buralara bir kesişim noktası atıp bu arasını keseceğiz. Sadece bize terasmanın altında olan bir kısım lazım. Kapat diyorum. Kesitimi oluştur diyorum. Yeni isimle sakla diyelim. Ekle. Kaya dolgu manasında bir isim verelim. Terasmanımız burada var. Kaya dolgumuz seçiliyken ileri kesit işlemleri, kesit işlemleri kesişim noktaları ekle seçeneğine tıklıyoruz. Hangi noktayla kesişim, yani hangi kesitle kesişim yapmasını istiyorsun? Ben terasmanla kesiştiği yerlere bir nokta atmasını istiyorum. Bunu seçiyorum. Kesişim noktalarının kodunu buradan istersek ayarlayabiliriz. İstediğimiz kilometreleri buradan da ayarlayabiliriz. Kodlar otomatik arttırılacağı seçiyorum. Tamam diyorum. Ve kesişim noktalarımı ekledim. Şöyle göstermem gerekirse terasmanla ilk kesiştiği yerlere terasman kesitiyle bana bir nokta attı. Şöyle ön izlettirebilirsek şunu kapatalım. Hatta sadece bunu görelim. Şimdi ismini açabilirsek kesitimizi seçelim. Görmüş olduğunuz gibi terasmanın kesiştiği ilk yerlere bir nokta attı. Ve bu noktalara bir kod ataması da halletti.
Şu şekil gösterildiği üzere. Tekrardan en kesit editörü bunu yeni isimle sakla deyip taş dolgunun olduğu kesitle yerin üstüne kaydediyorum. Artık bununla bir işim kalmadı. Şimdi bunu da kodların arasına artık sıyırmam, yani kodlardan ötesine benim ihtiyacım yok. Kesiştiği yerlerden bu kesitimizi keseceğiz terasmanla. Bunun için taş dolgumuz seçiliyken ileri kesit işlemleri kırp seçeneğini kullanıyoruz. Hangi kodların arasını kırpacağımı soruyor. Diyorum ki x1 ile x2 kodların arasını bana kırp. Tamam diyorum. Kes seçiliyken tekrardan görsel en kesiciye gelelim. Bunları bir kapatalım. Şöyle rengini pembe şeklinde yapalım. Görmüş olduğunuz üzere kesitlerimin kodlarımın arasını sıyırdı ve benim taş dolgu kesitimi oluşturmuş oldu. Mix kesitlerde, karışık kesitlerde nasıl yaptığına bir bakalım. Tabi terasmanla kesişemediği yerler hala duruyor. Görmüş olduğunuz üzere mix kesitlerde de terasmanla ilk kesiştiği yerlerden kesti. En kesit editörüne gelip bunu da yeni isime sakla deyip artık taş dolgunun üstüne bunu kaydedebilirim. Şimdi görmüş olduğunuz üzere orada kesişmediği yerlerde kesitlerim hala duruyor. İstersek bunu da düzenleyebiliriz. Hani bu haliyle kübaj hesaplayabiliriz ama onu da nasıl düzenleyeceğimizi hazır görmüşken, yapmışken görelim. Hem de bir çizimden en kesit oku seçeneği nasıl kullanılıyor onu da görmüş oluruz. Boş bir ekran açıyorum. Burada görmüş olduğunuz en kesit çizimi seçeneği mevcut. Buna tıklıyorum. En kesitlerimi bir ekrana yazdırıyorum. Taş dolgu kırmızı lazım bana sadece. Diğerleri, pardon, kırmızı değil. Siyah lazım, terasman lazım. Taş dolgu lazım.
Bunları yüklüyorum. Bunu çizmeyecek. Şunu kaldıralım. Listeden sil diyelim. Rengini turkuaz yapalım. Seçeneğimizin çizim ayarlarından ölçeğimizi 1000'e 1000 olarak ayarlayacağız. Gerçekçi olması için yazımızı 0.30 ayarlayalım. Bir sınır ataması da yapalım. 200'e 200 olsun mesela. Gerçi şunun rengini pembe yaparsak daha net gözükecektir. Tamam deyip ekranda herhangi bir yere tıklıyorum. Boşluk ayarlamayı unuttuk. Onu da hemen düzeltelim. Neydi? Siyah terasmandı sadece. Bize lazım olacaklar. Ölçeğimizi 1000'e 1000 olarak ayarlayacağız. Kağıt yerleşimi de 20 metre 20 metre aralarında boşluk bıraksın. Tamam deyip tıklıyorum. Kesitlerimi çizdim. Şimdi bana bizim ihtiyacımız olmayanların gözünü bir kapatalım. Şimdi şöyle varsayalım. Şimdi şöyle başlangıç taraflarımıza gelelim. Evet, başlangıcımızı inceleyelim. Şimdi burada görmüş olduğunuz bu fazla kesitlerimizi, taş dolgu kesitlerimizi sileceğiz. Bunlara çünkü ihtiyacımız yok. Sadece şu terasmanın altında olan kısımlar bize lazım.
Şu kısımları kilitliyorum ki silme aşamasında herhangi bir zarar gelmesin bunlara. Sil diyorum. Şimdi şu kesitlere, pardon hayır, şunu da kapatacağız. Bunlar şeyliyken sil deyip sadece taş dolgu kesitlerim üzerinde işlemler yapıyorum. Hatta şöyle biraz çizgimizin kalınlığını arttırırsak görmemiz daha rahat olacaktır. Kesitlerimizi şöyle bir inceleyelim. Fazla gördüklerimiz varsa silelim. Şu kesimden sonra yarmaya geçmiş şeyler ve taş dolgularımızı işaretlememiş. Buraları sileceğiz. Şundan itibaren şu kısımlarda hata yok. Şuralarda da aynı sıkıntı var. Şuraya kadar sil deyip siliyoruz. Temizleme işlemlerimiz bittikten sonra bütün tabakalarımızın gözünü açıyoruz. Tekrardan Netpro kesit editörü kısmına gelip tabii şunun özellikler deyip ismini kopyalamamız gerekiyor. Genişliği sıfıra getirelim. Bunu kopyalıyoruz bu ismi. Dosya çizimden en kesit oku diyoruz. Ölçeğimiz 1000'e 1000 olacak. En kesitlerin bulunduğu katman, yani hangi katmandaki kesitleri okutmak istediğimizi söylüyor. Bu isimli katmandaki kesitleri okuyacak. Diğerleri zaten kıyas ve bu isimlerde herhangi bir değişiklik yapmadığımız için bunlar aynı kalacaklar. Tamam diyorum. Evet diyorum. Tamam diyorum. Çizimimizden en kesitlerimizi okuttu. Tekrardan görsel en kesit izleyeceğimiz yardımıyla bir kesitlerimizi inceleyelim. Şunu kapatalım. Hatta bunlar da açık dursun. Renklerini şöyle, bunu turkuaz yapalım. Bunu pembe yapalım.
Bu da sarı olsun. Artık hem terasman altı iyileştirme kazılarımızı, hem siyah zemin altı sıyırma kazılarımızı, hem de taş dolgu kesitlerimizi hepsini tek bir ekranda artık görebiliriz. İşlemimiz bittikten sonra çizimden oku en kesit dosyasının üstüne sağ tıklayıp yeni isimle sakla diyoruz. Ve bunu artık taş dolgumuzun yerine kaydediyoruz. Artık bütün sıyırma ve terasman altı iyileştirme kazılarımız ve aynı zamanda tabii ki de taş dolgu kesitlerimiz hazır. İşlemimiz bittikten sonra sakla diyoruz. Bundan sonraki yapacağımız işlem kübaj hesaplama ve en kesitleri ekrana yazdırma ve yolun 3 boyutlu modelini gösterme. Bunu da videomuzun diğer videolarımızda gösterelim. Kaldığımız yerden devam ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.